Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Crazy Scoot'tan crayz Animation'dan Efe. Bugün sizlerle Team Fortress 2'nin videosunu getireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar çoğu oyunlarda ekran küçük gözüküyor çünkü doğrusu ekranım çok büyük. HD ekranım var. Videoda bir problem olmuş. Videoda böyle küçük, biraz küçük gözükmüş. Şimdi size arkadaşlar Team Fortress 2'nin videolarını getireceğim artık Barkın'la birlikte.
Oley.
Şimdi size karakterlerini tanıtacağım. Scout arkadaşlar. Scout hızlı koşan bir karakter arkadaşlar.
Pasif.
Zıplarken havada bir tane daha adım atıyor. Silahlarda da arkadaşlar bana göre bu silah daha çok iyi. Bu mağazada ve mağazada bulunmuyor. Çok değerli bir item bu tabanca. Bu hatler de öyle. Bende bazı itemler markette bulunuyor, bazıları da bulunmuyor arkadaşlar. Bu tavalar bende bayağı item, silah, yakın dövüş işte. Onlar var. Ben bu adları ben koydum. Bunların adlarını ben koydum arkadaşlar.
Biz fakiriz.
He. <laughs> Alay var arkadaşlar.
<laughs>
Alayda çak beşlik var. Bu var. Çak beşlik H'ye basarak kontrol edilen bir şey arkadaşlar. Arkadaşınla falan çakıyorsun kankalar gibi.
Çakıyorsun tövbe tövbe.
Evet. Gitar var arkadaşlar. Hakiki zalim alarm var. Bir şey büyük de bir boka yaramıyor arkadaşlar. Olanlar bence hiçbir şey yaramıyor.
Oğlum bende de var, bir boka yaramıyor gerçekten.
Shoulders arkadaşlar bildiğiniz gibi füzeci. Roket atar kullanıyor. Yine aynısı arkadaşlar. Bak bu silahları niye kullanıyorsunuz derseniz güzelliğine kullanmıyoruz arkadaşlar. Her dakika bir şey güçlendiriyorlar. Level güçlendirdikçe şey oluyorlar. Bir dakika, annem arıyor. Efendim anne. Annene şey
Evet arkadaşlar, böyle işte. Güzel yani. Oyun güzel. Steam'de bedava. İndirebilirsiniz yani. Güzel bir oyun. Tavsiye ederiz ve yanımızda Göksel de var.
Merhaba Barkın.
Göksel.
Tamam arkadaşlar, şimdi bu yedek atıcıyı kullanıyorum çünkü güçlendirilmiş silah.
Evet.
Bana göre ben katliam tüfeğini kullanıyorum. Standartı av tüfeği. Katliam tüfeği gördüğünüz gibi efekti var. Gördüğünüz efektler çok işe yarıyorlar.
Bir şey yarar.
Ben bunu kullanıyorum arkadaşlar çünkü canınızı fulluyor bu.
Sonra arkadaşlar Pyro'muza gelelim. Pyro arkadaşlar en çok spy ve spy'lar için yarayan bir karakter. Spy'lar gelirken sağ tuşa tık yaparsanız onu uzağa fırlatıyor arkadaşlar. Bu işte çok iyi bir Pyro karakteri. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bu standardı bu. Ben yine bundan aldım, güçlendirme yapıyor. Demoman arkadaşlar gördüğünüz gibi Demoman'de yine bu var. Bu da güçlendirilmiş. Keyifli bomba atarım var. Gördüğünüz gibi ben şişeyi kullanıyorum. Hoş duruyor. Rakı içiyorsun. Ve Heavy benim en komik olan karakterim. Arkadaşlar şimdilik bu item mağazada bulunuyor. Böyle B karakterlerine falan mesela ben yapayım. Mesela diyelim böyle yapıyorum. Ben bayağı arkadaşlar Tevfik'le zenginim itemlar. Oyunlarım da zengin Steam'de.
Kısaca zengin belki.
Aynen. İşte böyle arkadaşlar. Böyle güzel bir plan var. Ben arkadaşlar keyifli minigun'ı kullanıyorum. Keyifli minigun hızlı dönmesini sağlıyor arkadaşlar.
Kim arıyor?
Sonra Engineer'e gelelim.
Göksel.
Arkadaşlar Demoman'ı ben tam anlatmadım. Demoman arkadaşlar defensif ve ofensif atıyor arkadaşlar.
Göksel.
Hı.
Emir arıyor.
Engineer taret kuruyor arkadaşlar. Nasıl diyeyim, alanlarda çok işe yarayan bir karakter arenalarda. Sonra Medic. Medic her bokta yarayan bir karakter. Böyle arkadaşlar. Adını onun Sniper uzaklar için yarayan bir şey karakter. Ben bunu işledim mi lan? İşte ben de bilmiyorum. Ve Spy benim en sevdiğim karakterlerden birisi. Assassin bıçağı var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Spy her şeyde işe yarayan bir karakter ama sadece arenada işe yaramıyor fazla. Böyle arkadaşlar çantamı görüyorsunuz. 157 item'ım var. Arkadaşlar biliyorsunuzdur mağazayı. Şimdi arkadaşlar SV'ye girelim. Bakın gördüğünüz gibi bu arena. Sonra şimdi gelmeyecek de arkadaşlar ben karakterlerimi tanıtacaktım. Biraz sonra arkadaşlar şimdi şeye geçeceğim.
Ben zaten bunları attığımda şey yapacağım. Tamamıyla şimdi videosunu çekeceğim ben bu oyunun. Şimdi size karakter gösterimimi yaptım. Hakiki oyunun şeyini atacağım. Videosunu atacağım alta. Oradan izleyebilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. 500 like verirseniz arkadaşlar PlayStation 4 alacağım arkadaş. 500 like'ı geçmiş biraz şey verirseniz PlayStation 4 alacağım ve PlayStation istediğiniz oyunları getireceğim arkadaşlar. İyi günler, iyi akşamlar arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın.